Team match, let's go.
Evet. Gelin bakalım buraya şimdi. Tamam. Nerede? Nerede? Karşıda kimse var mı? Ah be, soldan yedim.
Point for the red team.
Bekle, geleceğim geleceğim. Dur, neredeydi o? Soldaydı. Dur dayı, dur dayı, dur. Sağımdan biri mi geliyor? Oradaymış. Nerede o? Göstersene kendini lan. Çakal. Gel bakın buraya sen. Onu da al, onu da al, onu da al. Çok güzel, çok güzel.
The blue team is unstoppable!
Üçünü birden tek aldım. Allah. Ghost'ta olduğu için zor vurdum ya. Şu yukarı çıkalım. Yukarıdan gelen olabilir. Burada kimse yok galiba. Bizim adam buradan arıyor lan. Bizim adamlar A F K mı? Aa, geliyor orada orada.
Killing spree for the blue team!
Lan A F K'ymış o zaten ya. Boşuna o kadar uğraşmışım adama. O benim lan.
Killing spree for the blue team!
Bırak. Çakal. Lan Allah. Allah. Yat lan aşağı. Eyvah, kaç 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 gelecek. Yatın lan. Ay, soldan yedim. Soldan yedim. Soldan yedim. Neyse, alacağız alacağız. Dur, aşağıdan gidelim. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Değil mi?
Killing spree for the blue team!
Püskürttüler bir süreliğine. Ay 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 kötü oldu, kötü oldu. Dur. Geliyorum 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 geliyorum. Şurada adamlar var. Üst kat, üstümde adam var, üstümde adam var.
Cover me!
Allah. Ah, kötü oldu, kötü oldu. Kötü oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, geliyorum, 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 geliyorum. Bir daha bak. Yat lan aşağı. Ah be, kaçırdım. Yat aşağı. Ah be. Ah be.
Tamam. Bir dakika, orada adam var. Yat lan aşağı çakal. Aha. Ah be. Yat sen de aşağı. Bunu aldınız mı? Aldılar galiba.
Killing spree for the blue team!
Yat lan aşağı.
The blue team is about to win.
Çakal. Aha. Yat lan sen de. Üstte adam var. Sağımdan geliyor. Orada da var, adam var, adam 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 adam. Sen de yat. Çakal. Ah be, solumdaki geldi. Solumdaki geldi, solumdaki. Alacağım, alacağım, bekle. Ah be. Güzel vurdu adamı. Neyle aldı lan onu? Yat sen de bebeğim. Allah, canım çok az. Canım çok az. Ah be, canım çok azdı var ya, yoksa ben bunu alırdım. Alırdım. Çatışma aşağıda gidiyor yalnız. Sayım çok iyi. Alırım ya. Vermeyelim şu maçı, ne olur. Aha. Ya hangine vuracağım şaşırdım. Adam burada, adam burada. Aa.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Pompalı var, pompalı var, sıkıntı. Üst kattaki ne oldu? Eyvah, adam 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 adam. Yat bebeğim. Eyvah, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Eyvah eyvah. Lan oğlum, adamı alacaktım, salak kafadayım ya. Finish yapacağım, bırak. Nerede o? Lan salak, bırakın pompalı. Bırak onu.
Lan oğlum bıraksana salak adam bana. Lan oğlum bırak şunu bana. Ya oğlum salak mısınız? Ya oğlum bırakın oyunu bitireyim. Manyaklar. Ya salak bunlar, yemin ederim salak. Of. Şimdi yerini de görün o zaman gününüzü. Bırakın ya, görmüyor musun? Tava vuruyorum adam, adam önümdeki adamı vuruyor ya. Hani oyun oynamayı mı bilmiyoruz, ben anlamıyorum ya. Bak ya, önümdeki adamı vurdu. Çıldıracağım. Al işte. Git şimdi o eldeki tava adamı öl. Sen git tavalı adamı öl, tamam mı? Ya var ya, alacağım maçı kaybettirecekler bana ya. Değişikler, gerçekten değişikler ya.
Blue team victory.
Yatın aşağı lan. Geri zekalı ya. Allah Allah. Böyle bir saçmalık yok ya. Win alacağım adam oyunu kaybettiriyor az daha bana.